Zafer sen misin?
Benim abi.
İzzettin'i komaya ben soktum. Bizim oğlanların ayarsız bir hareketi. James Cameron bir devam filmiyle sevenlerine merhaba diyormuş Zafer, doğru mu?
Doğru abi.
Sen Avatar'ı izledin mi?
Avatar 1'i izledim. Avatar 1.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. Doğru mu?
Evet abi.
O ağaç benim. Bu Avatar DVD'sini biz İzzettin kardeşimizden istedik hediye olarak, ulaşmadı. Sen bu DVD nerede biliyor musun?
Avatar DVD'si ben çıkmadı diye biliyorum abi.
Bu DVD ile ilgili bir fikrin yok mu?
Fikrim işte şey yani çıkmadı diye bir fikir. Yani yeni film olarak gelenler arasında hiç aklımda olmayan bir film yani Avatar. Beklenen diye yani biliyoruz.
Doğru.